Oo Orhan Reis. Rahatına bakılırsa Şevket Reis gelmemiş.
Günaydın Ethem amca. Balığa çıkmıyoruz bugün. Dayımın işi varmış.
İşi mi varmış?
He.
Bir aksilik mi var? Hayırdır inşallah.
Ya yok Ethem amca, ne aksilik olacak? Merak etme sen.
Nereye gideceğini söyledi mi? Bir delilik yapmasın.
Ya yok Ethem amca. Dayımı tanımıyor musun? Öyle kendine zarar verecek bir şey yapar mı?
Lan oğlum sen de bazen balık beyinli oluyorsun. Onu mu diyorum? Zeynep'e bir delilik yapmasın.
Abi vallahi doğru diyorsun ha. Ya nereye gitti bu adam sabah sabah ya?
Bir hareketlilik yok vallahi reis. Şey reis ya, bu sırada affına sığınarak sorayım da. Ya neyi bekliyoruz biz? Ne yapacağız burada?
Kaçıracağız.
Kimi, damadı mı?
Yok, o geri zekalıyı kaçırıp ne yapacağım? Kızı kaçıracağız.
Uy! Zeynep'i mi kaçıracağız? Yok öyle, ben Zeynep'i falan kaçırmam da. En son Zeynep'i kaçıranın başına neler geldi biliyorum.
Sus lan. Geri zekalı. Sen karışma. İkisi aynı şey. Kızı ben kaçıracağım. Sen arabanı kullan yeter.
Ya iyi de reis, tamam kaçırdın diyelim. Yerin belli, yurdun belli. Gelir alırlar kızı.
Ne olurlar. Ben kızı kaçırayım da onlar bulsunlar da alsınlar bakayım göreyim o zaman.
Oy.
Sana ne oluyor da?
Oy. Kaşınıyorum da sırtım kaşınıyor. Ula bir el at, el at. Kaşı kaşı. Uy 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 uy. Ula kaşı dedim, kazu demedim, kazul et.
Bir karar ver sen de.
Ula yavaş yavaş kaşı. Şöyle nazik nazik kaşı oğlum. Eh. Uy fazla aşağıya inme ha. Oy. Ah. Oh. Oh. Tuzdan reis, tuzdan. Kaşınıyorum. Neydi?
Selin hazır ve nazır seni bekliyor.
Ne gerek vardı ki şimdiki yani ben alışveriş falan. Uf.
Zeynep tamam gerilme. Akşam güzel geçecek, böyle pozitif olmaya çalış.
Aman dur, ben daha ona gerilmeye başlamadım bile.
E ne bu halin o zaman?
Alışveriş yani ne gerek var? Sonuçta gittiğim yer belli. Babamın evi.
Ya tamam da işte onlar da böyle özel bir şey olsun istiyorlar. Sonuçta ilk defa kız isteyeceğiz.
Nasıl ilk kez ya? Sen nişanlı değil miydin?
Dedim ya kertildim o zaman. Ben küçüktüm, hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ha.
Bak senin paran yok falan diye mi böyle şey?
Hayır canım saçmalama, var benim param.
Ha nerede var paran? Ya işte sonuçta kendi kıyafetini kendin alacak değilsin ya.
Ya hayır, sen beni yanlış anladın. Ondan demedim ben. Ya ondan gerilmiyorum. Of. Ay hiç de sevmem böyle muhabbetleri ha. Aman.
Zeynep tamam bak bunda utanacak, gücenecek bir şey yok. Bu isteme olayını da ben açtım başına. Tabii ki sen karşılamayacaksın masrafları, ben karşılayacağım tamam? Ha?
Yok canım zaten ben bir şey almam ya. Yani beğenmedim der çıkarım. Var elbisem de var benim, param da var.
Ya sen ne inatçı bir şeysin ya. Git beğendiğin, beğenmediğin her şeyi al. Bunu da benden sana bir teşekkür hediyesi olarak kabul et tamam mı? Şimdi sen al bunu. O alışveriş merkezine git ve dibine dibine vur. Hayırlı olsun. Limitsiz. Hı.
Hı. Şifren ne?
12 22.
Çıktılar reis.
Bas gaza Kamil, bas. Haydi gazla, bas.
Efendim babaanne.
Fatih, sen bu akşam ne giyeceksin yavrum?
Ne bileyim ben babaanne.
Kalk gel istersen sana da bir şeyler alalım. Zeynep'e de ona uygun bir şey alırız.
Ya gerek yok babaanne, benim var zaten bir sürü takım. Siz Zeynep'i alın, ben ona göre giyinirim işte.
Evladım bu işler böyle olmaz. Annen de gelmedi zaten. Bari sen gel.
Ya tamam benim işlerim var, kapatıyorum. Hadi siz eğlenmenize bakın, keyfinize bakın tamam.
Geliyor mu?
Çok işi varmış.
Hı.
Duraklama yasak beyefendi, devam edin.
Ya gelen duruyor giden duruyor. Nesi yasak da?
Zorluk çıkarmayın beyefendi.
Kamil uzatma, park et. Kaçırmayalım.
Buraya park edemezsiniz. Aşağıda otopark var. Gidin oraya park edin kardeşim.
Burası otopark değil midir?
Değil abicim, uzatmaya gerek yok yani.
Ya kardeşim bak beni sinir ediyorsun. Bak boğazımdan böyle beynime doğru bir şeyler çıkıyor. Beynimden böyle tepelerler çıkıyor. Bak ellerime.
Tamam tamam. Sakin sakin abi. Bak güzel kardeşim bırak şuraya park edelim tamam mı? Takipteyiz, işimize taş koyuyorsun ya.
Ama uzattınız ha. Buraya sadece özel araçlar park edebilir.
Ya kardeşim bu da benim için özeldir. Özel aracımdır bu. En özelim budur benim daha.
Ya hadi git kardeşim başımdan ya. Güvenliği çağırtırma bana ha.
Ulan bana bak şimdi benim burada acelem olmasaydı ben sana kimi çarptıracağımı gösterirdim ha. Kamil git aşağı bir yere park et. Ben iniyorum. Beni içeride bulursun.
Hadi oğlum. Hadi.
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni sizden ziyade, kalbim virane, aşk fevkalade.
Ulan bir yorulmadılar be. Ulan bana afakanlar bastı bunların alışverişinde lan.
Uyan uy, Zeynep nerelere düşmüş reis böyle ya?
Lan kalkın gidelim şunları kaçırmayalım.
Abim aldıklarımızı çok beğenecek ya.
Yani bu kadar masrafa gerek yoktu ama.
Aa, sen hala orada mısın kız?
Ya reis daha ne kadar takip edeceğiz? Neredeyse evlerine vardık ya.
Tamam şu andan itibaren takibatı bırakıp icraata geçeceğiz. Bas Kamil, bas gaza.
Tam basıyorum reis. Yalnız şu koltukları dik duruma getirin. Kemerlerinizi de bağlayın.
Lan başlarım şimdi senin koltuğuna da emniyet kemerine de. Bas gaza, bas!
<laughs> Yetişiyorum ona. Yetişiyorum reis, bak bak bak. Şimdi yanlarından geçip önlerine kıracağım ve onları durduracağım.
Yetiştin. Bak adamlar uçtu gitti işte ya.
Kamil bana bak, bas ulan şu gazı yoksa boşaltacağım seni şunu kafana ha.
Basıyorum reis, gitmiyor araba gitmiyor, ben ne edeyim ya. Hadi sen oğlum ya, hadi git daha.
Ulan Kamil bana bak. Eğer bunlara yetişemezsek bu arabadan sağ inmeyeceksin biliyorsun değil mi? Bas!
Kamil kamyon.
Yunus geç kenara.
Kamil.
Öne geç.
Dur be! Kamil kamyon. Ulan Kamil kamyon!
Kamil kamyon.
Ulan Kamil kamyon!
Evladım dikkat etsene.
Özür dilerim efendim.
Kaza mı oldu orada?
Tabii. Her önüne gelene ehliyet verirlerse olacağı budur. Devam et evladım, devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.